I'm in a cube land. I dig with cold hands.
GEEK WEEKTV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün online kafa topunda kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I use these tools to try and come out of this mess I'm in.
Yanımda İsmail var. Hoş geldin İso. Bu sefer İso ile yapacağım, bakalım nasıl olacak arkadaşlarınla oyna diyelim.
My door is open. Skeletons and zombies, I am broken.
Hemen neydi senin az 09 iz mi?
As they walk all over me, but if I keep on building walls, maybe they'll stay away.
Altlarımız çok düşük. İsmail'e bak. Vay vay İbrahimovic. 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 Şimdi maç yap diyorum. Topu bir
Think fast, got to last if you're gonna make it through the rest of the day.
Türk bayrak yapalım be. Türk. Hedef galibiyeti 4 olsun. Saniye 90 olsun.
I'm trapped, I can't go back, but I choice to stay, and we'll fight.
Ya da sona doğru çevirelim. Top bir dakikalık olsun. Yani bir bitiririz hemen. Hemen bitmesin yani. 210, 220, 240, 240.
Night. We'll fight the good fight.
Tamam. Kaleler 100. Ne istemiyorum, kaleler 100 zaten.
We're all driven to survive.
İstek gönderiyorum.
We'll fight the good fight. I'll keep going, just stay by my side.
609 ya, benim ezik şu an var ya. Oynama oynamaya düştü, sen her gün oynuyordun. Beni yenebilirsin yani. Şapkaları aynı. Neden?
I'm in a cube land. My castle's so grand.
Şu an var ya, odaklandım. Gaza gelirsem hiç kork yani benden.
And once I lay these tracks, I'll finally make my escape.
Aa, zıplayamadım. Kafa atarım. Ha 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 ha.
I'm no one, I have no place, no one lives, and there is no sun.
Aa. Gelmeyeceğim ki oğlum. Neyin kafasındasın sen?
As the night covers the space, but I beg you, please, please, don't let this life go to waste.
Abi ya. Var ya demesi ünlem, sonra buza çeviriyor beni.
Think fast, got to last if you're gonna make it through the rest of the day.
Kafa atarım.
I'm trapped, I can't go back, but I choice to stay, and we'll fight.
Aa. Aa. Baka gel. Haha. Ne oldu ne oldu, sana kafa da atarım.
Keep defending the night.
Gol de atarım.
We'll fight the good fight. We're all driven to survive.
Ha.
We'll fight the good fight.
Gole bak.
I'll keep going, just stay by my side.
Webnotek, bunu arkadaşlar Webnotekno kurdu. Bilir misiniz bilmem. Webnotekno yaptı bu oyunu. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık oyun kurucularının. Şimdi bir dakika. Var orada konuşurken yakaladım. <laughs> Kendi kalecine. Gelmeyeceğim ki oğlum. Neyin kafa? Yapma beleşe beleş. Taktiği yapma. Ha, sana süper goller atacağım. Tuh. <laughs> Ağlıyor.
Çok iyi gol.
Geleceğim biliyordu ha.
Hadi lan. Allah yiyeceğim. Atmam lazım.
Asıl benim atmam lazım.
Ya ah.
Girdi.
Girdi çıktı sonra yine girdi ya.
Gaza geldim. <laughs> Aa, gaza gelmemişim lan.
Zıpladın sonra top girdi kaleye. Oho.
Ya. Şansa bala attı.
Aa, zıplayamadı. Bu sefer olmadı.
Ya beleşçi ya. Kafası daha geniş senin.
<laughs> Ne alakası var? Aa.
Ha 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 ha. O yeniyorum şu an. Süper. Abi süper. Ve ne tekno. Netrek, Fabito, İzmo. İzmo arkadaşlar, İzmo bilişim ya.
<laughs> Ne haber canım, gidiyorum.
Bak niye geldim biliyor musun? Ünlem yazdı.
Aa.
Verdi bile ya.
Ya niye böyle ya? Ya aşırtma yapacaktım kafa.
Senin bölgene çok geliyorum. Ondan da veriyor olabilir mi?
Ne? Ünlem?
Aynen.
Yok lan galiba ondan değil. Kendi bölgende çok kalıyorsun biraz.
Ya oğlum kalmıyorum. Senin bölgene çok geliyorum.
Gel o zaman.
Al.
Verdi.
Bak geliyorum. Görüyorsun, sonra beleşe atıyorsun abi. Bak yine aynı <laughs> şekilde oldu.
Tekten. Lan niye kafa attım ben? Lan bu maç berabere bitmeyecek lan. Tabii bitmeyecek ama bitsin daha.
71 dakika.
Bu maçı ben kazanacağım lan. Vallahi.
Ünlem dedi geldim ha. Harbi ünlem dedi geldim abi.
Yeter, yeter, yeter.
Abi ünlem dedi geldim ya.
Ah be. Nasıl yiyemem?
Gaza gelmedim.
Yes be, 10-14. 10.
Gaza gelmedim dedim zaten oğlum.
Yemem, yemem ben o şutları. Çok yavaş vuruyorsun topu bak.
Ay be ya, erken zıpladım abi, yeniyor.
Yes. 40 saniye kaldı.
Ay. Abi yenmesin abi. Abi çevirmem lazım. Her gün oynuyorum. Normal bir şey zaten. Benden çok oynuyor arkadaşlar ya. Baksanıza adamına zaten.
Abi yeter abi. Abi çevireceğim abi.
Lan nasıl yetişiyor bunu?
Abi çok pis çevireceğim abi. Abi taktım kafaya 13 dakika abi. 13 dakika abi.
Lan lan lan.
Abi 13 dakika çevireceğim abi. Hadi. Bir gol. Bir gol.
Lan lan.
Gol. <laughs> İkimiz de Türk'üz lan.
Oğlum doğru zannettim lan bir anda. Lan. Ya!
Abi son anda attı ya. Şerefsiz ya. Ya bir bak la abi ya. 4 olan kazanır. 4 olan kazanır.
Nasıl dört olan kazanır? Bir daha mı oynuyoruz?
Galiba.
Aynen lan, bas diyor şeye.
Aa evet, 4 olan kazanır diyor baştan. Bu son olsun ya.
Aynen bence de bayağı uzun oldu.
Bu son olsun abi. Ya da 5 dakika yeter. Boş ver, geri çıkalım. Ben sana o zaman az saniyede oynayalım.
Tamam.
Çok uzun olmasın arkadaşlar, videoyu durdurayım, çok uzun olmasın. Geldi arkadaşlar, şimdi oynayacağız. 7 dakika olmuş, 60 saniyelik yapacağız. Çok uzun olmasın. 1 olan kazansın yaptım bunda. O öbürsünde 15 olan kazansındı. Ay 15 olan nereden çıktı?
Lan lan lan. Lan. Oo.
Direkten dönen top.
Ballıyım ya.
Abi ballı çocuk, ne içtin ne yedin ya?
Allah.
<laughs> Tat.
Lan lan ya.
Tat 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 tat.
Ya. Yeter.
Pot. Pot.
Yeter, yemeyiz biz onları. Korkma ya. Lan. Hadi.
Ah! Oha.
Of be. Lan.
Gol. 2-1 yeniyorum 12 dakika. Bir olan kazansındı değil mi?
Hop hop hop, yeme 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 yeme, bekle bekle bekle. Ya vuramadım ya topa. At hadi. Hadi hadi. Ya.
Aa, kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Devamının gelmesini istiyorsanız abone olup ve likelamayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.